Merhaba sevgili aslan burçları ve yükselen aslan olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir açılım yapacağız arkadaşlar. Ee, aşk, para, eğitim, kariyer, yasak aşk ya da önümüzdeki günlerde nelere dikkat etmeniz gerekiyor ve sizleri neler bekliyor, her şeye bakacağız. Ben videoyu beğenip kanala abone olan herkese niyetleniyorum. Siz de niyetinizde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım kartlarımız bizlere neler gösterecek. Sorularınızı sorabilirsiniz. İlk kartımızla başlayalım. Öncelikle arkadaşlar maddi anlamda büyük bir rahatlama söz konusu. Bu zamana kadar aklınızda takılan hani şu iş nasıl olacak, iş hayatımda işte maddi gelirimi yükseltebilecek miyim iş hayatımla bağlantılı olarak ya da çalışmıyorum bir iş fırsatı çıkacak mı diyorsanız çıkacak arkadaşlar. Hem de gerçekten çok istediğiniz, sizi çok mutlu edebilecek bir iş fırsatı olacak. Tam yani size uygun bir fırsat çıkacak. Şu anki çalıştığınız noktada arkadaşlar güzel günler sizi bekliyor. Eğer şu an çalışıyorum diyorsanız e, iş yerinizde yani uzun süre mutluluk, huzur size hakim olacak ve yaptığınız işten memnun olacağınız görünüyor. Memnun değilim, farklı bir iş arıyorum, bu konuda niyetlendim diyorsanız da istediğiniz gönlünüzde yatan işe kavuşacağınızı gösteriyor kartımız. Eğitim anlamında yine aynı şekilde başarıdan başarıya koşacağınız bir dönemdesiniz. Ama hani ne olursa olsun diyor ki sana durma diyor. Her zaman adım at, her zaman e, hayallerin olsun. Herhangi bir konuma oluştuğunda eğitimde ya da kariyerde ya tamam ben burada iyiyim deme diyor. Hep devam et diyor. Çünkü çok güzel gelişeceğini, çok güzel kendine aslında e, bu hayat yolculuğunda renkler katacağını gösteriyor kartımız. Maddi anlamda sıkıntılarımız olmadığını söyledik. Güzel bir zenginlik söz konusu. Gönlünüzde ne yatıyorsa para anlamında kazanmak açısından ona ulaşacağınızı gösteriyor ama hareket üzerinde olmamız lazım. Yani sürekli hareket etmemiz lazım istediğimiz paraya ulaşmak için. Ee, belki siz kendiniz hani nasıl söylenir? Kazanç kapınız kendiniz kazanmıyorsunuzdur. Eşiniz çalışıyordur, oğlunuz, çocuğunuz, kızınız, e, anneniz, babanız nasıl olursa olsun bir önemi yok. Nasıl gelir kapınız nereden geliyorsa, kimden geliyorsa bu o kişinin de yine zenginlik, refah içerisine gideceğini ve bundan kaynaklı sizin de rahatlık, huzur içerisinde olacağınızı gösteriyor kartımız arkadaşlar. Devam edelim. Zaman zaman e, gördüğünüz gibi aslında bu karttaki gibi elimizi kolumuzu bağlayabilen konular olabilir. Özellikle duygusal konularda olabilir. Bazılarınız için para durumunda, eğitim durumunda, kariyer durumunda da yine aynı şekilde olabileceğini gösteriyor. Hepinize farklılık gösterir. Burada gösterilen huzur ve mutluluk bazılarınızın eğitim hayatında, bazılarınızın kariyer hayatında, bazılarınızın aşk hayatındadır mesela. Gönlünüzde yatan birisi varsa ona karşı adım atmanız gerektiğinden bahseder. E, ya da şu an zaten ilişkim var diyorsanız şu anki ilişkinize sahip çıkmanız gerektiğini bahsediyor. Aranızda sıkıntılar olursa karşı tarafla gerçekten ciddiyetle ve güzel hislerle konuşmanız ve o sıkıntıları halletmeniz gerektiğini, çünkü şu anki ilişkinizin çok güzel olduğunu ve buna sahip çıkmanız gerektiğini gösteriyor.
E, hiç aklımda birisi de yok ama aşk hayatımda ne olacak diye merak ediyorum diyorsanız aradığınız aşk neyse, yani o istediğiniz aşk neyse onu aramaya devam edin, çok yakında bulacaksınız diyor. Tabii bu bazılarınız için dediğim gibi aşktadır. Bazılarınız için kariyerde o anlamı kesinlikle ifade eder. Bazıları der ki ha evet gerçekten iş hayatım böyle, ya da bazıları der aşk hayatım böyle, eğitim hayatım böyle. Şimdi burada bir sıkıntı durum söz konusu. Hayatınızda hangi noktada sıkıntı varsa onunla alakalı burada kartımız bize bilgi verecek. Eğitim hayatıyla alakalı arkadaşlar. Diyorsanız ki ya bu zamana kadar evet iyi geldik, iyi hallettik ama bundan sonra ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Çünkü bir şey yapmak istemiyorum, sorumluluk almak istemiyorum ya da önümüzdeki günlerde hani sorumluluk almak istiyorum ama mesela bir okula gittikten sonra o okuldaki o yükün, o sorumlulukların üstünden kalkabilir miyim düşüncesi var aklımda diyorsunuz. Bu eğitim illa okulla alakalı olmak zorunda değil. Herhangi bir kurs, herhangi bir konunun eğitimi olabilir. Yani aslında sizin bilinçaltınızda engel var. Önünüzde engel yok. Dediğim gibi bilinçaltınızda engeller var. Yine aynı şekilde para anlamında, e, kariyer anlamında, iş hayatınız anlamında diyorsunuz ki ya evet iyi hoş her şeyi tamam güzel gidiyor buradaki gibi. Ama diyorsunuz ki ya sıkıntı çıkarsam, ya birden bir aldatma haberi gelirse öğrenirsem, birden yalan söylediğini öğrenirsem, ilişkimize kötü e, kara kediler girerse, eğitim anlamında, kariyer anlamında önüme engeller çıkarsa, istediğim parayı kazanamazsam. Aslında bu sadece sizin bilinçaltınızda olan engeller. Burada kartımız her ne kadar aslında baktığımızda kötü bir enerji veriyor gibi olsa da diyor ki sana, senin hayatında bir sıkıntı yok. Tek sıkıntı senin bilinçaltındaki engeller. Sen gönlünü rahatlığa, sen gönlünü huzura açtığın zaman senin önünde kimse duramaz arkadaşım. Sen o rahatlığı, sen burada bahsedilen huzuru yaşayacaksın. Aşkta da yaşayacaksın, eğitimde de yaşayacaksın, parada da yaşayacaksın, kariyerde de. Şu an sıkıntıların varsa diyor ki kartım hallolacak zaten. Ama tek kalıcı olabilecek sıkıntı sizin bilinçaltınızdaki engeller. Siz bu engelleri artık dur demeniz gereken bir dönemdesiniz. Yani kırın zincirlerinizi, aşın kendinizi. Kötü olacak, kötü olacak diye düşünmeyin. Her zaman iyi olacak, iyi olacak diye düşünün. Bir tane kartımız fırladı. Onu size bir göstereceğim neymiş bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar Asa dörtlüsü kartımız. Ruh eşimizi mi arıyoruz? Ruh eşimiz gelecek. Hayatımızda, aşk hayatımızda yeni bir gelişme mi kaydetmek istiyoruz? Zaten ilişkiniz olabilir ya da ilişkiniz olmayabilir. Hoşlandığınız birisi de olabilir. Ne olursa olsun arkadaşım, gönlünde yatan neyse, nasıl bir aşk, nasıl bir mutluluk arıyorsan ona ulaşacağını gösteriyor. Belki şu anki hoşlandığın kişiyle olmasa bile belki iki gün sonra öyle birisiyle tanışacaksın ki diyeceksin ki ya iyi ki hayatımda birisi yokmuş. Hani ancak bu kadar mükemmel bir insanla tanışabilirdim. Mükemmelden kastımız bizim için mükemmel olan, bizim kriterlerimizi karşılayan. Yani diyor ki şu anki hoşlandığın kişiyle mesela olmasa bile mükemmel bir aşk o kadar yakınında ki senin diyor. Belki o kişiyle tanıştığın henüz farkında değilsin. Ya da arkadaşım ilişkin, şu anki ilişkinde Mutluluk, huzur, neşe, evli değilsen evlilik, evliysen belki çocuk ya da yeni maceralar, belki böyle yeni heyecanlar, farklı bir şehre tanış-, taşınabilirsiniz. Ee, eşinizle birlikte farklı bir işte çalışabilirsiniz, birlikte çalışabilirsiniz ya da yeni kararlar alabilirsiniz nişanlıysanız. Yani ne olduğu önemi yok. İlişkinizin ne konumda olduğunuzun önemi yok. Sadece ilişkinizi çok daha güzel ilerleteceğinizi, çok daha huzur içerisinde olacağınızı, mutluluk içerisinde olacağınızı gösteriyor. Ben size ne dedim? Bilinçaltınızdaki engellerden bir atın kurtulun dedim. Burada elim çarptı. Bakın kartları karıştırdığımı da gördünüz. Videonun hiçbir yerinde kesmedim. Elim buradan bir çarptı. Bakın asa dörtlüsü kartımız çıktı. Lütfen arkadaşlar güzel enerjiyi kabul etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Çünkü siz yani ağzınızdan çıkacak her güzel söz size diyecek yani yarın olacak diyeceksiniz ki ya daha dün böyle bir para gelse demiştim. Nasıl hemen de geldi? Ya da daha dün böyle bir hayatımın aşkı gelse diye aklımdan geçirmiştim. Öyle birisiyle tanıştım ki sanki evren beni duydu, Allah beni duydu da o kişiyi gönderdi diyeceksiniz. Para anlamında da ya şuradan da para gelse çok güzel olur yani kendimi bayağı bir rahatlık içerisinde hissederim dediğiniz ne varsa ona ulaşıyorsunuz. Sadece güzel düşünün arkadaşlar. Burası önemli. Güzel düşünelim. Bakalım. Ee, zaman zaman etrafınızdaki insanlar, dedim ya bir başarı içerisindesiniz diye. Zaman zaman etrafınızdaki insanlar sizin başarılarınızı kıskanabilir. Sizin mutlu ilişkinizi, sizin e, bu ilişkinizdeki kötü insanlar illaki hani bir aldatılmayla girmesi, üçüncü kişi olarak girmesi anlamında değil. O kişinin de bir ilişkisi olabilir ya da e, aşk hayatında birisini istemiyor olabilir ama sadece size baktığınızda sizin mutluluğunuzu kıskanıyor. Anladınız mı? Böyle bir durum söz konusu ama yine ilişkiyle alakalı uyarımı da yapmak zorundayım arkadaşlar. Israrla her videoda o kadar karıştırıyorum ki kartları. Bu ikisi birlikte çıkıyor ya. Gerçekten demek ki biraz nasıl bir dönemdeysek artık biraz bir dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Yalanlara dikkat edelim arkadaşlar. Aranızda anlaşamadığınız bir problem varsa ilişkide olduğunuz kişiyle onlar büyümeden halledelim, büyümeden konuşalım, çözelim. Ondan sonra o huzurlu ilişkimize tekrardan dönelim. Arkadaş anlamında da arkadaşlar kötü kimmiş, iyi kimmiş herkesi çözeceğiz önümüzdeki günlerde. Çünkü siz başarıya koşuyorsunuz. Eğitim anlamında, kariyer anlamında o kadar güzel günler sizi bekliyor ki bu arada ne aşk anlamında, ne para anlamında, ne kariyer, eğitim anlamında etrafınızdaki her insana hayatınızda yaşadığınız güzel yenilikleri anlatmayın. Mesela evlilik teklifi mi aldınız? Sadece çok yakın olduğunuz, çok güvendiğiniz, samimiyetine ve sizi her zaman, her koşulda hem kötü gününüzde hem iyi gününüzde destekleyen insanlarla paylaşın. Çünkü etrafınızda böyle bir akbaba dolu sanki. Hani çok güzellikler bekliyor sizi ve bu kadar güzelliklerin sizde toplanması etrafınızdaki insanları bir hayrete düşürecek ve diyecekler ki ya of yani ben de öyle olsam. Bazıları belki e, bir dilekle söyleyecek, keşke ben de onun gibi olsam diye. Bazıları da fesatlıkla söyleyecek, ya bu niye bu kadar mutlu? Niye bu kadar her şey tıkırında gidiyor? Hem parası güzel, hem eğitimi güzel, hem kariyeri güzel, hem aşk hayatı güzel. Yani ne bu böyle diye kötü niyetli olabilecekler. Ama bu insanlar nasıl bir insanlar biliyor musunuz? İlla büyük başarıya elde etmenize gerek yok. Ben mesela şunu almışımdır. Ya ne güzel de mumu var. Bakın yakmıyorum bile. Ama o insan <laughs> böyle görüp Nazar değdirebilir. Böyle bir enerji de olabilir arkadaşlar. O yüzden etrafımızdaki her insana yaşayacağımız o mutlulukları, huzurları anlatmayalım. Sadece yakın arkadaşlarımıza, dostlarımıza paylaşalım. İlişkimizde, hem arkadaşlık ilişkimizde hem aşk anlamında ilişkimizde, e, bu çalıştığınız yerdeki arkadaşlarınızla olan ilişkinizde, okuldaki arkadaşlarınızla olan ilişkinizde e, dikkat edelim etrafımızdaki insanlara. Dediğim gibi çok yakınımızdan birisi bile birden fark ederiz ki dışarıdan bir göz olarak duygularımızı bir kenara bırakarak baktığımızda aslında aramızdaki ilişki çok daha sağlam bir ilişki olmayabilir. Dediğim gibi dışarıdan bakmaya dikkat edelim ve arkadaşlar özellikle aşk anlamında küçük sıkıntılar varsa da bunları büyümeden çözelim diyor kartlarımız. Çünkü büyüdüğünde bize sıkıntı yaratabilecek. O yüzden şimdiden konuşmanız gerekiyor. Böyle arkadaşlar, umarım hepinize faydalı olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, TikTok'tan beni canlı yayında soru cevap için takip edebilir. Instagram'dan da özel fal için mesaj atabilirsiniz. Yine TikTok'tan da özel fal için mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Umarım bütün güzellikleri hayatınıza çekersiniz. Tıpkı falda olduğu gibi bilinçaltınızdaki engelleri yıkalım. Kötü düşünmeyelim, güzel düşünelim. Güzel olsun, güzel olacak arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.